Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Umarım iyisinizdir. Ee, umarım sağlıklı ve sıhhatlisinizdir. Bugünkü açılımımız aklımızdaki kişinin size olan hislerini sormak istiyorum. Duygularını, yani duygu ve his aynı. Hislerini ve duygularını bir soralım. Size olan hisleri ne yönde? Kartlarımızın, sistemin ve meleklerimin yardımıyla size en doğru bilgileri aktarmaya niyet alıyorum. Ne zaman videoma denk gelir iseniz o zaman üzerinden alın mesajlarınızı. Kişiye özel değil, kolektife özel bir açılımdır. Bakalım aklınızdaki kişilerin bugün size olan hisleri ne yönde olarak çıkacak? Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun ki güzel bir açılım, faydalı bir açılım olsun sizler için. Olumsuzluğa odaklanmış, işleri beklediği gibi sonuçlanmamış, kendini ve başkalarını bir türlü affedememiş, olan her şeyin bir nedeni olduğunu, gizli nimetleri göremeyen, belirsizlikler içinde kalan ve duygularını, duygularıyla başa çıkamadığı bir süreçte ve iç, iç huzuru ve özgürlüğünü kaybetme korkusu yaşıyor. İhtiyatlı ve başkalarının hareketlerinin farkında olmadan maddi bir kayıp yaşamış. Şu anki sürecinde maddi bir kayıp, kendine karşı dürüst olmadığından e, kaynaklı bu kişi utanç verici bir sırrının gündeme, arkanızdan bir iş çevirdiğinden dolayı utanç verici bir sırrının çıktığından kaynaklı sizden kaçar şekilde gitmesi söz konusu olduğunu söylüyor. Ama bu kişi hayal dünyasında çok yaşamış. Dengeye durmada çalış, dengeye durmada kal, çalışmış, ne bileyim e, çok fazla çok fazla hayal dünyasında yaşamış ya. Belirsizlikler bu kişinin içini kat be kat fazlasıyla kendinde yormuş aslında. Bir türlü dengeye gelememiş. E, dünyevi zevklerine çok bağlı olduğunu, e, parasının çok olmasını istediğini, finansal anlamda çok e, bolluğu bereketi yaşamak istediğini, dilekleri gerçek olması için, hayallerini gerçekleştirmek için e, zamanını beklediğini, her şeyin iyi olacağına dair evrene, evrene duyduğu bir güveni de olsa bu kişi aslında hayal dünyasında yaşayan, belirsizlikler içinde kaybolmuş bir duygu içinde. Ve bu kişi canlar yeni bir başlangıç istiyor. Güzel, yepyeni bir duygusal deneyim kazandığından kaynaklı romantik bir ilişki ve samimi bir ilerleyiş sizinle istiyor. Çünkü bu kişi yetenekleri ve spiritüel içgüdüleri, içgüdüleriyle uyandığı bir dönemde Size bir mektup, yani bir teklif, bir mesaj atıp yeni bir başlangıç duygusal anlamda kupa, e, kupa asımızla duygusal, çok fazla duygusal bir dönemde hissiyat çok yükselmiş. Size kalpten gelen duygularını, hislerini söylemek istiyor. Sizi özlemiş olan, kendini e, kendini artık duygularıyla başa çıkamaz hale geldiğini, sizi arayacak ve duygu dolu bir teklifle gelmek ve yeni bir başlangıç için sizinle iletişime geçmek isteyen bir aklınıza kişiler mevcut. Devam edelim. E, kadersel bir süreçten geçilmiş bir ilişki içindesiniz. Bir başlangıç yeniden istiyor. Artık bu geciktirdiği gecikmeleri sona erdirmek istiyor. Ani ve beklenmedik ilerlemek. Hayatında çok olumlu bir değişiklik, size doğru yolculuk ve yeni bir e, dönem için ilerleyiş kaydetmek istediğini söylüyor canlar aklınızdaki kişiler hislerinde. Ve devam edelim. Artık bu olumsuzlukları bitirmek istiyor ve dilekleri gerçek olmak olmasını isteyen ya da olduğu bir dönemde hayallerini gerçekleştirmek, artık e, güzel bir zaman, iyi bir dönem, her şeyin iyi olacağına dair evrene duyduğu bir güven içinde olduğunu, artık bu kişi olumsuzluklara oda, odaklanmak yerine yeni bir yöne hareket etme zamanının geldiğinin düşüncesi ve hissiyat içinde. Hayallerini gözden geçiren, hayallerini göz, hayallerini düşündükçe ve gözden geç, geçirdikçe doğru yolu bulmaya çalışan, her şeyi tek başına yapan, zorluklar ile mücadele eden, hayatında çok fazla sıkıntıları var bu kişinin. Kendi başına bütün işleri yüklenmiş. Kimse buna belki yardım, destek vermiyor ailesinde. Artık sıkıntıları kısa sürede bitirmek için çabaya girdiğini, kendini bu kişi çok fazla feda etmiş. Bu neyse feda ettiği durum. Bu nedenle sizden hariç kendini feda ettiğinden kaynaklı size karşı suçluluk duygusu içinde. Hata yaptığının bilincini yaşıyor tam merkezde. Size bir hata da yapmış. Gerçekleri bir türlü fark edemeyişinden dolayı, yanlış seçiminden dolayı kendini suçlu hisseden bir aklınızdaki kişiler var. Siz, ya pardon size bu kişi e, gerçekli yanlış yaptığından dolayı Siz bu kişiden vazgeçmiş, her şeyi yakıp yıkmış ve öfkelenmiş, terk etmişsiniz. Arkanızı dönmüşsünüz. Terk ediş de değil bu bir aslında. Sadece arkanızı dönmüş, sessizliğinize bürünmüş ve kendinizle ilgilenmiş oluşunuz bu kişiyi öfkelendirmiş. Her şeyi yakma, yıkma isteği içinde, öfkesi çok fazla olduğu bir dönem içinde. İçi alev alev yanan, çünkü suçluluk duygusu var. Size hata yapmış, gerçekleri size anlatmamış ve kendi de fark edememiş. Bu nedenle sizin e, sırtınızı dönmenizde, sizi ne bileyim, siz bu kişiden uzaklaşmanızla, siz bu kişiye e, erişilmez oldukça kabuslar görüyor. Hala hayal kuruyor. Uykusuz geceler geçiriyor. Çok ama çok düşünen, sizin bu olayınızı ve durumunuzu çok düşünen de bir aklınızdaki kişiler var. Gece uykusuzluk çok yaşıyor. Çünkü kabuslar görüyor, görüyor. Sizle ilgili hayal kuruyor. Uykusuz geceler geçiriyor. Çok düşünen ve e, bu nedenle de acı içinde olduğunu bize söylüyor. Bu her şeyi tek başına yapan kişi kendini çok feda etmiş. Yani sizden hariç herkese kendini feda etmiş ve size gelince geri durmuş. Ve bu nedenle siz zaten vazgeçmişsiniz. Siz zaten arkanızı dönmüş, sırtınızı dönmüşsünüz. Yani bu kadar çabanın karşılığı bu olmamalıydı dediğiniz bir dönemden geçmiş olaraktan bu kişi artık bazı şeylerin farkında olduğunu bize söylüyor. Hemen devam edelim. Evet, bu kişi değişim dönüşümde arkadaşlar. Bu kişi hiç beklemediği bir hayata, bolluğu, bereketi e, sahip olmak istiyor. Bazı isteklerinden vazgeçmeye hazır olan ve sizinle e, ilerlemeyi kat, kat, kat etmek için değiştiğini ve sizden destek istiyor. Sizden destek, yardım isteyen bir aklınızdaki kişiler var duygularında. Bu kişi tekrardan hayatınıza girmek, hayatınızda önemli bir yere sahip olmak ve hiç çıkmamak isteyen aklınızdaki kişiler çok fazla rüyalar görüyor. Rüyalarına dikkat ediyor ve aklındaki konuları hakkında zengin bir içgörüleri sağlayan bir aklınızdaki kişi var. Çok fazla rüyalar gördüğü bir dönem. Hayal kuruyor ve rüyalar görüyor. İçindeki e, o duygusallığı canlandığı şu süreçte içindeki o gücü de keşfediyor. Gizli yetenekleri tezahür etmeye, tezahür ettiği bir dönem başlamış canlar. O içindeki gizemi uyandırmış olan sizler tezahür etmesine yardımcı ve başlamasına sebebiyet vermiş oluşunuzla beraber artık sınırlarını, yani duygusal ve zihinsel refahını, refahını korumak istiyor. Sınırlar oluşturuyor ve sınırları savunan bir aklınızdaki kişi var. Size duygusal anlamda hiçbir şekilde tam anlamıyla adım atmamış. Hep sınırlı şekilde gelmiş ve sınırlı şekilde geldikçe de siz bu kişiye, siz de bu kişiye sınır koymuş oluşunuzdan dolayı zaten çok düşünceli olduğu bir dönem içinde aklınızdaki kişiler. Artık bu kişi canlar yeni bir başlangıç. Kupa asımızla bu aşkı, sevgiyi, mutluluğu, fırsat istiyor tekrar sizden. Güvenli bir şekilde aşkınızı ve mutluluğunuzu ilerletmeye çalışmak istiyor. İlham gelmiş içine. Sizinle bütünleşen aklınızdaki kişiler aşkta büyük bir şans tekrardan sistemin vereceğini, tekrar bir şansın bu ilişki adına doğabileceğini, mutluluk ve derin duygular içinde olan aklınızdaki kişiler e, duygusalı, artık duygusal bir şekilde size kalbinden gelen duygularını, hislerini söylemek istiyor. Sizi özlemiş bu kişi, çok özlemiş. Sizinle yeni bir başlangıç isteyen aklınızdaki kişiler mevcut. Wow, çok güzel. Güneş kartımız, kupa asımız, güneş kartımız. Bu kişi tekrardan sizinle mutluluğa giden o yolda, o karanlıktan çıkıp kurtulmuş olduğunu, artık olumlu gelişmeler, büyük bir ilişkinin başlangıcıyla mutluluk getirecek. Çünkü yeniden bir doğuş yaşayacak ya da yaşamış olacak sizinle. Artık hayatında güzel olaylar olmasını istiyor sizle beraber. Coşku verici yeni kapılar sizinle ilerlemek için açılacağını ve bu ilişkide başarı, zaferin, uzlaşmak için çabaya gireceğini, kendi içinde bütünlüğünü yaşayan aklınızdaki kişiler güçleniyor, refaha eriyor ve karanlıktan aydınlığa çıkıyor. Bakar mısınız? İletişim. Kupası, güneş ve iletişim kartımız. Hareket kartı, eylem kartıdır. Bir an önce olması ne gerekiyorsa olması için çaba verecek olan bir insan var karşımızda. Artık eyleme geçmek istiyor. Hızlı bir gelişme, sonuca varmak isteyen, kaçınılmaz bir son, beklenmedik bir haber gelecek aklınızdaki kişide. Ve Canlılık sürprizli bir şekilde karşınızda olacağını bize söylüyor. Hiç beklemediğiniz bir anda size mesaj atma, e, atabileceğini söylüyor kartlarımız. Özellikle gece yarısı olabilir. Ve bu kişi sizinle o bolluğu bereketi yaşamış. E, sizle ne bileyim, sizden ne bileyim bir çocuğu olsun istiyor olabilir. Ee, sizinle tekrar başarı istiyor. İstikrarla sizinle bu hayatı ilerletmek istiyor. Aşkta tekrar şans, güven ve istikrarla ilerleyecek, e, gelecekte olan mutlu bir haberle sizle iletişime, bakın hep iletişim kartı. Güzel kartlar verdi. Wow, çok güzel. Ve araba kartımız müthiş. Evet, bu kişi canlarım yönünü belirlemiş ve ilerleyiş içinde. Cesaretini toplamış, kendine güveniyor, kontrolü ele alaraktan artık aşk hayatınızda canlılık, yeni bir yöne hayatını çizmiş, yönü, yöne doğru, size doğru hayat yolunu çizmiş ve sorunlarınızı, aranızdaki sorunları sona erdirmek için iletişim isteği, harekete geçme arzusu içinde olan bir aklınıza kişiler var hissiyatlarında. Ne kadar güzel geldi tarotumuz. Kupasımız, güneş, değnek sekizlimiz, tılsım dokuzlusu ve araba kartı. Bu kişi en kısa <clears throat> zaman içinde harekete geçiyor, eyleme geçiyor. Aksiyon içinde bir ilişkiniz olsa da ne olursa olsun gözü kapalı artık bu ilişkide yolunu çizerekten sizinle o karanlıktan aydınlığa çıkıp duygusal anlamda yeni bir başlangıç ve sizi özleyerekten bir özlem mesajı, özledim mesajı ataraktan size doğru harekete ve eyleme geçmiş, yönünü belirlemiş aklınıza kişiler mevcut. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.